İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün FIFA on beş kariyerimizde on dördüncü on üç, on dört, on bir, on iki, on üçüncü bölümde. on üçüncü bölümle beraberiz. Fenerbahçe maçımız var. Şu an Twitch'teyiz. Saat sabahın sekizi, yedi elli bir. yirmi dört saatlik yayın yapıyoruz. Bunu duyurmadım. Bir dahaki sefere böyle bir şey yaparsam e, birkaç gün öncesinde ya da bir gün öncesinde ya da o gün e, YouTube'dan duyuracağım ama bu sefer duyurmadık. Twitch kanalımızı takip etmeyi unutmayın. w w w nokta twitch nokta t v slash afes sefan tersi afes acarsoy. Boşluksuz bilmem nesiz. Sef, Afes Acarsoy. E, hemen başlıyoruz. Fenerbahçe ile oynayacağız. Şu an Fenerbahçe ligde üçüncü sırada. altmış altı puanla, biz altmış dokuz puandayız. altmış sekiz puanla Beşiktaş var. altmış dört puanla Trabzon. Biz elli yedi puandayız. Pek bir umudumuz kalmadı Avrupa için ama devam. dört maçımız var. iki maç oynayacağız bu bölüm. Bir sonraki bölüm yine iki maç oynayacağız. Fenerbahçe karşısında mutlak galibiyet parolasıyla çıkıyoruz elbette. Her zamanki gibi. Bakacağız. Bakacağız, bakacağız. Bu maçı alacağız. Başka yolu yok diyoruz. Ve oha, o neydi lan? O neydi be? Aha, atamadı. Vay arkadaş, sen onu atamıyorsan çık git lan takımından. Çık git. Bir tane atacağım öyle. Oha. Oğlum sabah sabah nubluğum mu tuttu? Evet, başardım. Güzelsin. Kore'ye aferin koçum.
Welcome to E A Sports live coverage of this matchup.
Welcome to E A Sports Live Coverage. Başlıyoruz. Fenerbahçe başlıyor.
Line out for the home side.
Kimin sahasında?
The club have really relied on his goals.
Kimin sahasında? Kimin sahasında? Bizim sahamızda.
He's now taken to twenty-four.
Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan stadında.
Valuable, isn't it, for this football team? Whether they can keep hold of him, we'll have to wait and see.
Yavrumsun. Kimsin? Lopez'sin. At yukarıya.
Babel.
Kaptırma. Çok güzelsin. Bir daha geçti.
Position. They've worked this attack very well.
Avantaja bıraktı hakem. Babel geçti.
Chance!
Babel. Ağzına sıçrayım.
And it's Ryan Babel who's run the ball out.
Penaltı. Vermedi. Irrs hakem.
Not a away game.
Emenike.
Yeah, I mean, a few things have happened in between, so I don't think we can take it as read that the result would be the same.
Fenerbahçe'yi ilk maçta farklı yenmiştik. dört sıfır mıydı emin değilim.
Here's a chance to attack.
Ee, ikinci maçta daha çok galibiyete ihtiyacımız var ve kendi sahamızdayız.
Keeps it going.
Mutlak galibiyet istiyoruz.
Got to be.
Güzel, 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 güzel.
Good hit at it, but I'm afraid that it was off the radar.
Emenike, seni böyle seviyoruz biz. Emenike. Hacı bu adamlar seni gönderdi. Atma. Güzel orta açma. Bırak orada kalsın top. Yapma, yapma Emenike, yapma böyle şeyler. Çok güzel müdahale be. Yürü Mane. Senin hızına yetişemez bunlar. Yukarıya, yukarıya, yukarıya. Harika pas. Kore'ye. Niye o kadar kenardaki Kore'ye? Kaleye baktı. Kore'ye. Kore'ye kaleciden döndü be.
In it again, the goalkeeper.
Kim lan kaleci? Kaç para olan bir kaleci? Senin atacağın pasın. Yapma, yapma, yapma. Helal be, helal be Boli be.
Committed himself here. There wasn't much cover, but he got the ball, the defender, in the wide position.
Yürü Akpala. Aferin be. Yürü Akpala. Aça aça git ayağından.
Onto the attack.
Aça aça git ayağından. Yürü Akpala. Hoca çekiyor. Hoca çek. Penaltı.
Backing out of harm's way, out for a throw.
Penaltı. Ver. İçeriye baktı. Çok güzel. Geçsin lan. Geçmedi.
So it's half-time and we're still waiting for that First goal. There's been a lot of effort from these two well-matched teams, but nothing decisive.
İlk yarı pert. İlk yarı pert. İkinci yarı düzelteceğiz. İkinci yarı düzelteceğiz.
And at half-time, it is level pegging.
Gol gelecek. Aha, oyuncu değişikliği. Kim aldı o? O kim lan? Kaptan. Kaptan sonradan oyuna girdi. Mehmet Topuz.
And we've got another forty-five minutes to go.
Mehmet Topuz girdi.
And uh, set your watches, off we go.
Orta sahayı güçlendiriyor. İşe yaramayacak hacı. Geliyorum. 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 At aşağı. Hayır. Süleyman.
Bruno Alves.
Aha. Bruno Alves ne lan?
Canedo kick.
Alves olmuş burada da. Kapat, araya gir abi. Araya gir ne olursun. Pas attırma. Pas at.
Well, he has a go.
Of.
That's quite a bad miss, Alan.
Yeah, I don't know if it took a bobble, Martin, in his defence.
Abi tırıs tırıs oldum. Bir anda tırıs tırıs oldum. Hadi lan Kore'ye. Hadi bir güzel gol be. Of.
Practice for him from that uh, far out, but not quite on target.
Biraz daha sağ.
Yeah, and I think he had one or two options in terms of a, a set-piece routine, but he's gone for glory.
Çok da güzel vurmuştuk. Vurmuştuk. Evet, çok da güzel vurmuştuk. Kesinlikle. Bas abi, bas, hata yapsın ya.
Raul Meireles.
Aşağı attırma o pası.
Mehmet Topuz.
Attırma işte, attırma. Çok güzel girdik.
Wonderful interception.
Karo'ya kaçabilecek misin lan? Ona değildi lan. Offside olmasın.
Akpala.
Aha! Aha!
Oh, could be in.
Aha! Vur ulan Akpala gelişini.
With a chance. Still in play here.
Ağzına sıçayım senin ben kaleci gibi. Haysiyetsiz kaleci. Bizde bizde biz. Aha, kaptırdık. Gördüm toprak. Ama ne olduğuna bakmadım. Hayır, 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 ne olur.
Good link up. In a goal.
Of.
Still a goalless game, but that almost changed.
Well, nothing wrong with the check.
It is a key moment in the match, really.
Oyuncu değişikliği yaptı Fener.
And the manager is not settling for level pegging.
Fener beraberliği oynuyor ya. <laughs> Falan diye böyle çirkeflik.
He's going to try and do something to put his team into the lead.
Koş abi şimdi. Hadi Babel. Geçersin onu. Geçti. Kimse yok. Yukarıda Boli var. Koş Boli. Boli hadi adamsın. Adamın yapı taşısın Boli. Güzel. Döndü. Çok güzel. Gir içeri abi. Gir içeri. Biraz sola kay. Arkaya. Çok güzel.
Good idea. Well picked off by...
Hayır.
And they've got to score soon.
I think this is gonna be kitchen sink time, Martin, now. Plenty of long balls into the box, trying to get on those knockdowns.
Çok güzel. Yürü Şimanga. Çok güzel abi. Tek kişiler. En yukarıya. Çok güzel pas.
He might be through.
Geliyor. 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 At pasını. Gol mü?
Got to be.
Gol mü? Gol be.
It's in the goal.
Gol be.
Well, he's got it hard and he's hit it first time, but perhaps the keeper could have got more on that.
Good look here again by the replay of the goal.
Abi şu an yemin ediyorum. Vallahi yemin ediyorum. Vallahi yemin ediyorum ne demekse. Hani şöyle bir şey aktı gitti içimden. Yemin ediyorum ya. Çünkü abi koşarken bile şu R bir tuşunun ırzına geçiyordum. Hani daha fazla basıyorum, daha hızlı koş falan filan gibi moddaydım. Abi çok rahatladım. Çok rahatladım. Çok rahatladım.
Hadi abi biraz savunmaya çekiliyoruz.
They say that goals change games. Well, we've finally got one here, and I wonder whether it will improve the quality of this match.
Defansif. Biraz defansif. Çok hafif defansif. Fazla çekilirsek üzerimize gelirler, atarlar bu herifler.
We've got the away manager indicating he wants to make a substitution now.
Fener'le oynuyoruz sonuçta. Sıkıntı yaratabilir.
Here's the chance.
Çok güzelsin. Çok güzelsin.
Excellent block by the defender.
Bırak bırak zaman geçir abi.
The ball belongs to the goalkeeper.
Helal olsun şükufem benim. At önüne. At aşağıya.
Akpala.
Mane kaleye baktı. Mane be.
Catch it from the...
Mane be.
No, he didn't, and couldn't quite get his feet sorted out. He was off balance.
Abi bitti. Bitti. Bitti be. Bitti be.
It's all over. There is the final whistle.
Evet, telefonum bile düdüdüdüt düt dedi. Telefon da bittiğini söyledi. Şunun sesini kapatmadığım için.
At this stage in the season, well, the about points rather than downwards.
<laughs> Evet. Aynı anda telefon da düdüdüt düt deyip, deyip maçın bittiğini söyledi.
They're relieved about that. They were in the bottom half.
Güzel.
Now they're in the top half and they're looking to finish with a flourish.
Güzel. Süper.
Yeah, and every place means quite
Uf, rahatladım. Bugün güzel oldu. Yani bugün <laughs> güzel oldu ne lan? Bu sefer iyi oldu. Ee, bu şeyin, bu galibiyetin alınması gerekiyordu. İyi oldu. Ofiste bir şeyler var. Ne var? Ee, Atilla Turan'ın cezası bitmiş. Güzel. O da olur. Bir sonraki maçımız, bu bölümdeki son maçımız olacak. Sivasspor'la sanırım. Basın konferansı var. Ee, takımımızı övelim. Bu adamların kontratı bitiyormuş. Tamam, bitsin, sorun yok. Ofiste iki olay daha var. Ne var? Barış Baştaş, hacı benim maaş konuşalım diyor. Castro da oynayabilirim hacı ben diyor. Castro belki olabilir. Bir Castro'ya bakalım. Evet, Castro oynayabilecek durumda. Bir tane bizim Turan değil mi? Turan L B'mizdi. Turan'ın yerine kimi almıştık biz? Veysel'i aldık. Veysel'i çıkartalım. Turan'ı alalım. Castro'ya bakalım. Evet, Castro'yu oynatabiliriz aslında. Ama içeri alacağım sadece. Yani e, yedeklerde dursun. Lopez'i oynatıyorum çünkü genç oyuncumuz gelişsin diye. E, Veysel Sarı var. Bizim şey nerede abi? Değiştirdim mi ben onu? Değiştir değiştirmişim lan. He, Veysel'le değiştirdim. Veysel'i de içeri alacağım. Tamam, şimdi hatırladım. Ee, Şam'ı mı çıkartalım? Baştaş'ı mı çıkartalım? Baştaş'ı çıkartalım. Yalnız Veysel daha iyi, kötüymüş. Neyse, sıkıntı yok. Castro yedeklerde. Lopez içeride. Defansı biraz düşük de olsa fiziği özellikle. Güzeliz. Böyle iyiyiz. Başlatalım hemen. Sivas'la maçımızı oynayalım. Acaba skor ne oldu? Yani ligdeki durum ne oldu? Ona bakmadım hiç.
Başlayalım hemen. Hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Welcome to E A Sports live coverage of this matchup.
Bu maç bizim. Bu maç da bizim.
Your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Yani diğeri de bizimdi, bu da bizim. Sakin. Gir araya lan. O pası attırmayın beyler. O pası at, o pası hiç attırmasaydınız daha aha yedik.
There's the ball in.
Oo.
Cross that had to be dealt with. Hit with a volley here.
Aha ne oluyor?
Well, he had a try with his weaker foot.
Yemin ediyorum korktum bir anda. Çok güzel orta, dışarı çıkart.
Parried up very well by the defender from what looked like a pretty dangerous cross.
Çok iyi. Aşağıdakini at. Lopez. Kaleye baktı.
Here's the shot.
Sol ayak kaleciden.
He needed again, the goalkeeper.
Vur ulan direkt. Vuramadı. Korner. Güzel.
Off the player, Matisse Bouli.
Tek pas oyna Akpala'nın önüne. Akpala'dan, Akpala hızlısındır sen ondan.
Akpala.
Aç ortanı. Aha.
And he heads it for goal.
Uf.
And he's wide, just wide of his header.
Korea ya.
Well, his movement's so good. Everybody wants the ball out there.
Canımsın.
It's a wonderful feeling to have when you're looking on as a manager, especially.
Geç abi. Yürü be. Yürü Akpala. Yürü Akpala.
Good link up.
Vur Akpala.
Close range chance. Got to be.
Sol ayak.
Good stop by the goalkeeper.
Korner. Nasıl kurtardı lan o onu?
Corner given.
Yapma. Yapma.
Chance for it. Got to be.
Yapma. Of.
Could have put that away, but not.
Bas lan artık. Abi bottaki herif niye basmıyor acaba?
Matisse Bouli.
Çok güzel.
Tackle here.
Aha bıraktı topu. Sattı. Vallahi sattı.
Well, he's lent the ball to his mates. He's, well, he has a go. He scored!
Oha! Abi vallahi sattı bottaki adam. Yani yapay zekadaki adam sattı ya.
Well, first time gives neither defender nor goalkeeper a prayer when it finishes bottom right.
Vallahi sattı abi. Şike var ya. Atıf Şeco attı.
Sivasspor now leading.
Şike hoca şike. Hakem maçı tatil et, şike var. İptal et. üç sıfır hükmen galibiz.
Deflection. Crisp defending there.
Şimanga. Al onu abi Mane. Mane sen iyi adamsın bak.
He needs some resistance here, and it's coming on the right.
Senin driblingin de iyi. Geçersin içeriye. Bir daha kır. Kim var? Gol!
It's a chance, and no wonder they celebrate.
Gol! Gol! İşte Mane.
That is the equaliser.
İşte seni bunun için seviyorum Mane. Senin driblingin iyi abi.
And the first time finish didn't give the keeper any time or chance to get himself sorted.
İçeri girdiğinde çalımını atabiliyorsun. İşte bu. Voley atmış. Aferin.
Well, that was the equaliser, and it's one one.
İkinci yarıya sıfır sıfır gibi başlayalım abi. Gerekirse hatta şimdi de atabiliriz. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Al o topu. Alamadı. O pası attırma.
In with a chance.
Yeme. Yeme.
Still in play here.
Aferin Şükufe.
Tried to slip in with the volley, and they've scored.
Yeme.
And up on the scoreboard here, it says two one. Babel.
Ağzına senin atacağın pasa seveyim ya. Pasa seveyim.
Here's Cicinho. This could be a chance. Got to be. And they've scored again.
And that has just lasered into the corner.
Enaramo.
Unstoppable.
Helal olsun ya.
And the scoreline is three one.
Böyle çalım atamazsak zaten yeniliriz. Ne bekliyoruz ki? Oha, çalıma bak. Sakin sakin sakin, yerinizi alın abi. İkinci yarıya tekrar tek tekrardan, oha Allah'tan bitirdi ha.
That's half time.
İkinci yarıya tekrardan başlayacağız.
three one is the score at the break.
Sıkıntı yok. Atak oynayacağız.
Well, they've just started to get a grip on this, the home team.
Moral bozmadan.
A two-goal lead can be dangerous, but they're happy to have it with that late goal uh, just before half-time.
Babel Lopez. Formation değiştirebilir miyiz acaba? Düzgün bir formation var mıdır elimizde?
Well, it is a nice cushion, isn't it?
dört dört iki oynuyoruz. üç beş ikiye dönebiliriz.
And I'm sure the manager at half-time will be emphasising the need to retain your focus.
Savunmayı biraz sallayıp üç beş iki yapsak mesela avantajımız nerede olur?
And if you do that, keep your concentration, they should go on to win the match.
üç forvet oynarız.
So we reach half-time with the score three one.
Forvete koyacak düzgün adamımız sağ, ha.
Let's take a look back at the highlights from that first half, and then we'll be back over to your commentary team for the second half.
üç beş iki, üç dört üç mesela. üç dört üçte bir bakalım formation'ımızı nasıl yapabiliriz abi. Kore'ye ortaya. Akpala, Babel. Tamam. Mane sol kanattasın. Boli sağdasın. Lopez defolup gidiyorsun. Ee, Castro giriyorsun. Shimanga senin pace'in çok yüksek. Ee, Donk'la değişiyorsun. Shimanga, Turan Öztürk olarak oynuyoruz. Öztürk ortada. Bu şekilde abi. Donk, Castro hangisi daha iyi? Bunun defans daha iyi. Bu şekilde oynuyoruz. Biraz da atak oynayacağız. Babel sağdan yardıracak. Atak oynayacağız. Yapacak başka bir şey yok. Battı balık yan gider. Atak abi. Ultra attacking.
And they kick off at the start of the second half.
Kadroya bak. Herkes forvet. Nereye attın lan? Ben onu at demedim ki.
It's one back.
Hemen yanımdakini at dedim. Allah. Satış devam. Satışa devam. Enaramo'nun önünü kapatıyoruz abi. Arkada bir adam daha var. Ona dikkat edemedik.
And the header is into the net. And here we are with a massive scoreline, four one.
O adama dikkat dedik değil mi? Dedim dedim inanmadınız, ne oldu şimdi? Castro yürü abi. Geçiyorsun ve vuruyorsun. Geçemedi. <laughs> Vuramadı da. Demek ki ona daha çok şey yapmışız.
He's got support coming through the middle.
Aha.
Goes for goal with a volley.
Oy, demek ki Fener'e daha iyi hazırlanmışız ya da daha iyi konsantre olmuşuz.
It's been judged by the officials as offside. Looked clear enough.
Küçümsedik mi Sivas'ı acaba?
Yeah, you do have to take a chance when you play that kind of game, but they're confident in the way that they've regimented it back.
Ya Sivas da ne oluyor lan? Sivas da küçümsenecek bir takım değil ki abi de.
Well, he's making a substitution, and it's going to be a double change.
Bilemedim. Abi eğer bu maç yüzünden hani Avrupa'ya gidebil gidebilme şansımız olup da bu maç yüzünden gidememiş olursam çok üzülürüm. Aha!
This is the chance.
Yürü Castro.
And the shot's off, pushed back into play by the goalkeeper.
Gol anneni ben senin be. Balını seveyim ya. Aha! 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 Vur oğlum ha! Vur ulan, vur ulan, vur ulan, vur ulan, vur ulan be. Üf, dakika oldu seksen zaten.
He is the Governor General of this team.
Past it, gets it back. Well, he could be in.
Yedik.
Tries his luck.
Oo.
Fantastic save. And on the home bench, a substitute is clearly getting ready to come on.
Mane çok açtın abi. Çok açtın ya. Şuraya bak. <laughs> Savunmaya da kimseyi bırakmadık.
Chance for it.
Hiçbir şey yok hoca. Attı kendini yere. Sarı kart ver. Koş ulan. Hadi Akpala. Güzel kontrol. Güzel dönüş.
And he shoots.
<laughs> Ha siktir be.
Can they play here? Goodness, they needed him then to clear that.
Zaten dakika olmuş seksen iki abi. Neyini az siktir ki. Belli maçın sonucu. Doldur boşalta geçtik artık. At yukarıya.
It's a quick break. It's a real opening here. And here's the shot. Oh, you've got to praise their attitude in these circumstances.
Senin ben... Gülüyorum artık, gülüyorum sinirden. Ne yapayım abi? Tamam, ne yapayım? Ne desem seni geriye getirmez, ne desem. Oy hoş. Hoş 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 hoş.
And this is John Utaka. It's a good position. It's a chance.
Bitti.
And that is the final whistle.
Bravo Sivas. Tebrik ederim.
four one it's finished.
Bizim yerimize Sivas'ı gönderin la Avrupa'ya. Zaten biz gidemiyoruz da olsun.
Wanted to push on, really, so late in the season.
Beşinci Sivas olsun. Helal olsun adamlara. Fener üç sıfır yenmiş zaten. Trabzon'la aramızdaki fark dört. Şu maçı kazansak bir. Şu maçı kazansak bir puandı Trabzon'la aramızdaki fark. Şu maç bitirdi ya. Şimdi adamların bir maç yenilmesi, bir maç berabere kalması lazım. <laughs> Yazıklar olsun ya. Ne diyeyim ya, yazıklar olsun. Trabzon'un maçları kiminle abi? Karabük zor maç. Bu, bu hafta kime yenildi Trabzon? Galatasaray'a. Bu maçları vardı doğru. Bir maç yenilip bir maç berabere kalması lazım Trabzon'un. Karabük'le bir maçı var. Mersin'le bir maçı var. Sına sına sına. Şu maç yüzünden belki de Avrupa gitti ya. İki ay yok. Olmasın ne diyeyim. Bir işe yaramıyor zaten. Of of. Diyecek bir şey yok beyler. Adamlar kürekle vurdu ağzımıza ağzımıza. Şöyle bir bakacak olursak dört puan fark kaldı Trabzon'la aramızda. Averaj olarak iki averaj fark var. Galatasaray'la Beşiktaş yok, ikisi de garantilememiş de Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor yani. Sıkıntı. Yazık oldu ya. Yani bir puana inecek şu maçı kazansaydık Trabzon'la aramızdaki fark.
Vay be. Neyse. Bu bölümün sonuna geldik. on üçüncü bölümdü. on dördüncü bölümde kalan iki maçımızı yapacağız. Birazdan yani biz Twitch'te birazdan hemen arkadaşlarımızla devam edeceğiz. Ee, siz de bir sonraki <laughs> bölümde izleyeceksiniz. Hemen bakalım kimlerle maçımız. Antep var. Ve Konyaspor var. Yani ikisi de e, yok. Antep maçı deplasmanda, Konya maçı evimizde. Bakalım nasıl olacak. Hepinize izlediğiniz için, izlediğiniz için konuşamıyorum bile. Çok teşekkürler arkadaşlar. İyi oyunlar, hoşça kalın.